Benzemalı. Haydi beyler haydi.
Fortnite'da mısınız hala?
He?
Abi şimdi çıktık Fortnite'tan.
İşte yüklenmişti neredeyse.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us
Güzel mi peki, oynanır mı yoksa?
Abi oynanır ara sıra böyle parkur falan yaptık.
before kick-off, earn the right to play.
Squid Game fena değildi, zevkliydi.
If you can win your individual battle.
Aa, adam bana maç salıyormuş lan, fark etmedim. Teşekkür ederim, adamsın. İyi bence Rus. Ha, Roussillon'un şeyini söyleyeyim mi sana?
İyiydi ya.
Bak yemin ediyorum tarifesi var Roussillon'un.
Nedir?
Kanka payback vereceksin. Hiç ileri çıkmayacak. Tamam öyle duracak herif. Çünkü çabuk yoruluyor. Tamam.
Oo, bu Danjuma iyi olmuş lan.
Danjuma bayağı
Hollanda La Liga. Ahmet bu yatırım lan direkt. Manafa.
Oh, Derek, can he finish it here?
Lan gol yedim ya. Kim yatır?
Kanka Porto gruptan çıkamayacak ki aslan. Finatele Benzema falan Koulibaly olan.
Yok ya. Kieza'nın zayıf ayağı kaç abi, bu nasıl gol ya?
Chiesa mı?
Ataşehir'e mi gidersin, Bursa'ya mı gidersin?
<laughs> Amına koyayım.
Yok yok.
Hiç olmamış bir şey.
Beyler Rage Quit'te puan alıyor muyuz? Hayır ya, kadroyu kaçırdık ya kanka. Adamın kadrosu beyler. Kanka adamın orta sahasında Steven Gerrard, Seedorf, Forvet'te de Ronaldinho vardı.
Asrın mı lan o?
8 maç mı vereceğim?
Oyun senden bunu mu istiyor? Ha sen
Sanırım daha iyi ama. Kanka.
8 maç mı vereceksin?
Kanka ananın.
İşte 10 falan mı vereceksin?
Aa, gole bak. Messi Neymar oynatıyor ya.
Ya işini
Abi Allah belanı versin ya. Of ya, ben bu oyunun amına koyayım ya. Neyse oynayayım. 2 gol yedim ya.
Peki beyler 8000'de ne veriyor? 12.000'de ne veriyor?
Aynı bok.
Ay çıldıracağım. 4 ya. 2 hakimi mi?
Aynen.
Abi bak 3 bende bir hakim oldu. Teşekkür ederiz. Güzel gol. Hadi abi bakalım böyle bir 3-3 mü 3-3 bir şey olur mu ya? Bir gol daha atsak sanki düzelecek gibi.
Abi kalk.
Kanka. Kanka bu Messi'nin nasıl attı bunu şimdi? Bu nasıl geçti ki bu top? Okey, kaybedeyim, süper. Hiçbir sorun yok. Ama bu gol olmaz.
Abi işte Mbappe, Neymar, Messi, Ronaldo, Dembele sonra öyle değil mi zaten?
Sana yardımcı. Allah. Zakaria 4-2 yapıyor.
Öyle galiba.
Takımına umut ışığı oluyor. Ahmet Aslanova tam bir gerizekalı. Çünkü dakika 80 ve hala dengeli değilmiş. Ve çok büyük.
Delinin tekine denk geldim ben. Öldürsün onu.
O yüzden deneme amaçlı.
<coughs> Ya adam MO'da Kimya Saint Maxim oynatıyor falan böyle. Ben Yedder, Renato Sanchez'e. O kadar bayıltmalık bir kadro var karşımda. At araya, at araya Ben Yedder. Ben Yedder! Ben Yedder Shapeshifter vardı ya, o ne kadar iyi.
Ha, adam lazanyalardan nerelere geldi.
Evet oğlum, lazanya ile oynuyor. Oğlum lazanya ile oynuyor.
Ay ay ay, Kimpembe neredesin oğlum? Al şu parayı da bozdur gitmişken. Senden ne? Celal yüzünden.
Ahmet'in o <laughs> kariyer.
Dünyada tatacak böyle bu yüzden.
Evet.
Kanka bu Gomez o kadar iyi ki ya.
Tam abi.
Be.
Abi tam babaanneni düşün.
Ben de babaannem düşünüyorum.
Adamın kadrosu.
O taktiği çok eğlencesine deneyeceğim bu arada. Nasıl oluyormuş? Bir anda girmeye
Oğlum saçma sapan şeyler düşün bak, Galatasaray'ın kadrosunu falan say.
Matematik
Hadi ya.
Warfare oynuyor.
Lan sikeyim ya.
O herif gördüğün özellikle oynayanlardan falan.
Dembele ne kadar iyi ya. Artık şu kulübe biraz para gelsin ya. Kim amına koyayım?
Aa, gerçekten Griezmann yüzünden kaybettim ha.
Kanka amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Abi sıfırdan gol çekiyor herif.
Ne oldu lan?
Gol giriyor ya. Allah'ım ya. Oğlum. Amına koyayım kanka ya.
Hı.
Momentumuna.
Ya 76 4-3 hadi beyler. Hadi beyler.
Kanka Team of the Week iyi. Mane var.
Açıyoruz.
Oo varmış. Yapıştır kardeşim.
Ya!
Oo. Oo.
Ama yine bir şeyler geldi ya.
Geldi geldi. Sadece informlar kaç? 40K falan mı ediyor Quicksilver?
Yok be.
Beyler.
Başka şey ki?
Rafinha mı? 40K dedi bana.
Hala.
Bir gol attım. Bravo Dembele.
O verdikleriyle Drogba aldığımı görünce biraz sinirlenmiş olabilir.
Var eleman gelmiyor bu arada.
Of Ben Yedder. Çok iyisin be.
Özellikle aldı.
Çok kötü duruyor oğlum. Işık istiyoruz değil mi sadece? Alev.
Abi
O ortadan alev. Yanlar sarmıyor.
Abi ortadan istemiyoruz bence.
Ne koyayım, ne vurdun be Dembele be.
da yanlara da okeyiz.
Aynen ben yanlara çok okuyayım.
Ah!
Aha geldi.
Ah şöyle.
Oh be. Çok iyi lan. Gosens.
Oh. Bir şey
Keyfimiz yerine geldi oğlum.
Üf, Zakaria kafayla atıyor.
Nkunku topa vurmayı bilmiyor galiba.
Nkunku.
Bir de son paket asrını izliyor diye bir şey gelecek.
Ne yaptın geçen hafta?
Ben rank 3 yaptım geçen hafta.
Yok abi.
Kaç bin oluyor abi o?
Herkes var burada koyup kulübe bak. Yine
Neler oluyor ya?
Haaland.
Vinicius'un informunu atlayabilsek sağ iyi olur.
Taliscan var mı senin?
O vardı, sattım.
Ay inanmıyorum. O kadar kötü bir gol yedim ki.
Oynat.
Hepsi işte yani ondan önce kafeye gitmiştik işte. İşte bu şey dediler hani bu akşam hesabı ödeyeceğiz dediler.
Al oros.
Bilginiz olsun, sakın ödemek gibi bir şey yapmayın dediler.
Yes, gol.
Kızlar.
Süper sub yapan herif.
Gerçekten keşke kumarhanede harcasaydım parayı. Teklif.
Kanka oha ya. Herif hakimiyle bir winner gol attı. Böyle bir şey yok ya. Oğlum gelişine kornerden bir koydu hakimi. Bu herifin şutu kaç oğlum?
70 küsur bir şey.
Kanka saçmalama ya. Oha ya. 71 şutlu adamın attığı gole bak abi.
Bakayım.
<laughs>
Dedim kadroda çok sürpriz bir neydi ki
Yanlış oynuyor kanka bu.
Nasıl fark
ki?
5
ettim?
Gittim Alex Teixeira'yı aldım.
Ananın amı ya.
Sonra maça girdim. Sonra sana oynayalım dedim.
Ananın amı ya.
Bahçeşehir'de okuyormuş.
Onu biliyoruz.
Playboy.
Ya süper.
Vurmasın abi. Ya ne yaptı?
Ne oldu?
Aa.
Benzema.
Ne koyayım ya. Yediğim gole bak ya. Kanka o kadar belli ki şunu yiyeceğim ya.
Drogba'da bir sürü forvet attı ya.
Kanka şu zaten 30. Dakikada yediğim golden sonra bu oyuna artık inancım kalmıyor abi.
O kanadıma kimi alırım bilmiyorum da yani forvete bir isimler alalım. Ne pas attı be!
Bravo Dembele be. Adamsın oğlum.
Vinicius'un götünde roket var galiba.
Yes be!
Benzema!
Beyler Asrın bir FIFA oynuyor.
Hayır bu ne?
Ya nasıl beşliğiyle 5 vuruyor?
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Evet.
Rematch.
Tamam.
Ben neden?
Abart, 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 abart.
Evet sende bu.
Üf.
Hadi be.
Ne?
Yes.
Ne oldu lan?
Yes.
Hani cidden kalecinin şu
Aa, ayağı yetmedi.
Evet.
pozisyondaki tercihi.
Ananı sikeyim dön.